Arkadaşlar. Yarın sabah size bıçağını yuvayı tanıtayım. Konya'da yaşayanlar Konya'yı biliyordur tabii. <laughs>
Bakarız işte. En kısa çöz yani.
Sizler bu arada beğendiyseniz beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olursanız hızlıca benim videolarıma ulaşabilirsiniz. Abone girirsen zaten abone olduğum zil tuşunu da çalın.
Yeter ya. Bitireceğim.
Haydi görüşürüz arkadaşlar. Bu evi tanıtayım şimdi. Delik tamam mı? Benim kuzenim uyuyor. O yüzden sessiz.
Tyson kim? Oğlan mı?
Annemi göstereyim.
Allah razı olsun. Hayırlı sana.
Arkadaşlar.
Yeter.
Anne kapatır mısın?
Yeter kadar
Ben kapatayım.
Yarısını hallettim.
Evet arkadaşlar.
Ben yapabilir miyim?
Her şey var. Bir nevi. Var. Çekil. A. B. La la. E. Koala. B. Panda. B. Evet, evet. Evet. Arkadaşlar görüşürüz.